Bismillahirrahmanirrahim. İkinci dersimizde ise burada kalmıştık. Hareketsiz olan ya okunmaz. Kendinden önceki esreli harfi bir elif miktarı uzatarak okunur. Bir önceki dersimizde hatırlarsanız hareketsiz olan elif okunmazdı. Hareketsiz olan elif okunmazdı. Kendinden önceki üstün harfi bir elif miktarı uzatıyordu. Burada ise bu kırmızı işaretli olan y harfi okunmaz. Kendinden önceki esreli harfi bir elif miktarı uzatır. Rami, Raci, Radi, Nadi, Nabi, Kafi, Vafi, Sa'i, Ra'i, Ali, Zide, Qile, Qide, Nile, Kide. Bu alıştırma da bitti. Burası ötre. Ötre harfin üstünde bulunur. Üstünde bulunduğu harfi ince harfleri Ü, noktalı Ü, kalın harfleri noktasız U harf şeklinde okunur. Aynı şekilde harflerimizi çizelim. Hu, burada ra kalın, su, du, du, zu, u, gu, u. Evet. Hep beraber okuyalım. Ü, bü, tü, sü, cü, hü, hu, dü, zü, ru, zü, sü, şu, su, du, tu, zu, u, gu, fü, u, kü, lü, mü, nü, vü, hü, yü. Bu sayfada ise üstün esre ve ötrenin alıştırması verilmektedir. Vuzine, ruzika, zükira, nuşira, şukira, züri'a, kütibe, türike, küşife, ücira, kerume, kebura, kemule, karube, hasune, kesura, aşube, azume, zaufe, hamura, huşira, vucide, vusife, şuri'a, cümi'a, İza zükira, İza vusife, İza cümi'a, İza şuri'a, İza vucide, İza za'ufe, İza türike, İza qarube, İza kütibe, İza zuri'a, İza şukira, İza nuşira. Bu dersimizde ise hareketsiz olan vav okunmaz, kendinden önceki ötreli harfi bir elif miktarı uzatarak okutur. Yekulu, tekulu, yekumu, yasunu, yekünü, yasumu, tesumu, yezulu, e'uzu, ne'uzu, la yekulu, la yekünü, la yezulu, la yedûmü, ma yasûmü, ma yenûmü, ma yedûru, ma ya'udu, yekulûne, tekulûne, yasûmûne, tesûmûne, yefûtûne, ya'udûne, yemûtûne, ya'uzûne, yuridu, yuşiru, yucibu, yuqimu, yumitu, yuridûne, yuşirûne, yucibûne, yuqimûne, yumitûne. Bu sayfamız da bitti. Burada cezim. Cezim demek bu işaret harfin üstüne konur. Üstünde bulunduğu harfi kendinden önceki harekeli harfe bağlar. E, İ, Ü, Eb, İb, Üb, Et, İt, Üt, Es, İs, Üs, Ec, İc, Üc, Eh, İh, Üh, Eh, İh, Üh, Ed, İd, Üd.
Ez, iz, üz, er, ir, ür, ez, iz, üz, es, is, üs, eş, iş, üş, es, is, üs, ed, id, üd, ed, id, üd, ez, iz, üz, e', i', ü', ez, iğ, ığ, ef, if, üf, ek, ik, ük, ek, ik, ük, el, il, ül, em, im, üm, en, in, ün, ev, iv, üv, eh, ih, üh, ey, iy, üy. Bu sayfamızda ise cezimin alıştırmaları vardır. En, ev, len, lem, kem, em, hel, an, kad, men, ey, key, in, iz, min, sevfe, keyfe, nahnu, ni'me, kul, kün, huz, mur, bi', khaf, in yekul, in tekul, in yagfir, in tagfir, men mate, men tâbe, men sâme, men kâme, men ekâme, hel kâme, hel kâmet, kad kâme, kad kâmet, lem yelid ve lem yuled, len ya'ude, len yetûbe, len yatûfe. Bu sayfada ise